Depremden direkt etkilenen on bir ilde emniyet güçleri ve Mehmetçik asayişi sağlamak için görevdeler. Emniyet Müdürlüğü'nün aktardığı son bilgilere göre yetmiş üç binin üzerinde personel bölgede görev alıyor. Binlerce asker de polislere destek veriyor.
Depremlerin ardından hırsızlık ve yağmacılık olayları yaşanmış, bölgede asayiş problemleri baş göstermişti. Yaşananların ardından on bir ili kapsayan afet bölgesinde emniyet personeli artırıldı. Emniyet Müdürlüğü'nün aktardığı son bilgiye göre yetmiş üç bin iki yüz kırk üç personel deprem bölgesinde görev alıyor. Mehmetçik de on bir ilde emniyet ve asayiş için devrede. Devriye faaliyetlerini sürdüren askerler arama kurtarma çalışmalarına da destek veriyor. İki büyük depremin ardından Hatay'da altı virgül dört ve beş virgül sekiz büyüklüğünde yine depremler yaşanmış, yıkımlar meydana gelmişti. Yıkımdan en çok etkilenen illerin başında gelen Hatay'da özel birimler oluşturuldu. Bölgeye görevlendirilen özel harekat polisleri kros motosikletlerle yıkım nedeniyle taşıt trafiğine kapanan sokaklarla kentin dar bölgelerinde asayişi sağlıyor. Depremlerin ardından kentteki jandarma ve polis ekipleri vatandaşların güvenliği için çalışıyor. Güvenlik güçleri özellikle hırsızlık ve yağma olaylarını önlemek amacıyla aralıksız denetim gerçekleştiriyor. Enkaz kaldırma çalışmalarında özel eşyaların korunmasına yönelik işlemler titizlikle yürütülüyor. Arama kurtarma faaliyeti yapan ekiplerle vatandaşların bulduğu para, altın, kasa, pasaport, silah ve telefon gibi eşyalar İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince tutanakla teslim alınıyor. Polisler kendilerine ulaştırılan malzemelerin yanı sıra daha fazla kişinin eşyasını bulabilmek için yıkıntılardaki incelemelerini sürdürüyor.